Sayın Valim hoş geldiniz. Ee, e, Sayın Valimiz Erdoğan.
Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürlerim ve değerli meslek, meslektaşlarım, öncelikle hoş geldiniz. Bizim konumuz tanıtım ve proje farkındalığının sağlanması. Biz e, dört koldan bunu e, yürütürsek hani uygun olur diye düşündük. Öncelikle il düzeyinde. İl düzeyinde yapılacaklar, e, önce e, yazılı ve görsel materyaller hazırlanacak. E, mesela promosyon ürünler, bir kalem üzerinde projemizin logosu yer alıyor. E, veya afişler, e, broşürler, bunlar hazırlanacak. Video hazırlanacak bununla ilgili, e, tanıtımımızla ilgili. E, daha sonra e, bir web sitesi hazırlanacak. Web sitesinde her e, ilçenin kendi sayfası olacak. E, hani genel olarak bir tanıtım o yer aldığı gibi web sitesinde bu ilçelerin de yaptığı çalışmaları yükleyebilecekleri alanlar olacak. E, birisi o web sitesine girdiği zaman orada e, bütün çalışmaları görebilecek. E, bunun dışında yerel T V'lerden, radyolardan e, söyleşiler ayarlanacak. İşte ildeki arkadaşlarımız buralara çıkıp orada e, projemizle ilgili söyleşiler yapacaklar. E, ve resmi yazışmalarda dedik projemizin logosu bizim Milli Eğitim projeleri gibi e, alt kısımda yer alsın. E, bunun dışında ilçe düzeyinde ilden gelen afişler elbette okullarda ve diğer e, yerlerde de sergilenecek. E, broşürlerimiz standlar kurulsun dedik okullarda. Öğrenciler arkadaşlarına anlatsınlar, broşürleri dağıtsınlar.
Yararlanabileceği hakkında bir fikir yürütmeye çalıştık. Farklı kategorilere böldük. Önce B T sınıflarının durumları hakkında konuşmak. Son kurulum yılı iki bin altı yılında ve iki bin altı yılından bu zamana herhangi bir sistemsel güncelleme, donanımsal güncelleme yapılmadı. Ee, öncelikli olarak mevcut B T ilki plan, her okula B T sınıfı veya bir kodlama atölyesinin oluşturulması ki burada sayıdan ziyade niteliğin daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Gerekirse beş bilgisayar olsun ama iş yapan beş bilgisayarın olması önemli. Okul dönüşümlerinde ilkokul olarak kalan ve bünyesinde B T sınıfı bulunduran okulların bu ekipmanlarının mutlaka ortaokullara taşınmalarının sağlanması. Çünkü hala, e, kendi ilçemde dahil olmak üzere, Yunus Emre ilçesi dahil olmak üzere bazı ilkokullarda, e, bilişim teknoloji sınıfları, ekipmanları bulunmakta. Onların acilen ortaokullara taşınması gerektiğini düşündük. Mevcut B T sınıflarının ya da oluşturulacak...
Bu ilkokullarda bu bunlar kullanılmıyor.
Buyurun.
Dynet amacıyla kullanılan laboratuvarlar var Sayın Valim.
O kadar.
Evet. Evet.
O ciddi bir imkan değil mi bu?
Şimdi e, ilk önce çocuklara düşünmeyi öğretmemiz gerekiyor. Zaten bizim programda, projede daha doğrusu amacımız çocukların hepsini yazılımcı yapmak değil. Hepsini bir yazılım mühendisi yapmak değil. Programlamanın mantığı, algoritma öğretmenin mantığı öncelikle düşünmeyi öğretmektir. Yani çocuk düşünmeyi öğrenecek. Hepsi bunların uygulama yazılımı yapmayacaklar. Hepsi bilgisayar mühendisi olmayacaklar. Hepsi yazılım mühendisi olmayacaklar. Düşünmeyi öğretmemiz gerekiyor. Dolayısıyla il zümresinde aldığımız bir karar vardı bizim. Ee, herkes programlamayı, problem çözmeyi yıllık planına alsın dedik. Böyle bir karar aldık. İlçelerimize de bunu yap, e, söyledik, ilettik ve öğretmenlerimiz bu sene e, yıllık planlarına bu kararı uygulayarak aldılar. E, yıllık planda programlama öğretmek diye geçmiyor. Öğretmenlerimiz bilir. Problem çözme basamakları olarak, problem çözme olarak geçiyor. Ve çocuklar dolayısıyla problem çözmeyi öğreniyorlar. Bir problem
Sayın Valim, Sayın Vali Yardımcım, İl Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürlerim ve değerli arkadaşlarım. Bizim konumuz öğrenci motivasyonunun artırılması için neler yapılabilir? Yalnız buradaki sadece öğrenci motivasyonu değil, öğretmenlerimizin de motivasyonu önemlidir.
Aziz Hocam, mikrofon.
Pardon. Ee, öncelikle ilçe müdürlüklerince bilgilendirme toplantıları yapılabilir. Yani e, her öğretmen okula e, belli grupların gidip e, bu konuyla ilgili neler yapılabileceğini, e, sürecin nasıl işleyebileceği konusunda bilgilendirmeler yapılabilir. B T sınıflarının eksikliklerinin giderilmesi hususunda bilgilendirme yapılması gerekir. Bunun e, ilçe müdürlükleri, e, il müdürlükleri sayesinde olabileceğini düşünüyorum. Bu eksikliklerin giderilebilmesi için öğretmen ve öğrencilerin motivasyonunun e, artacağını düşünüyorum bu eksikliklerin giderile, giderilerek. Okullarda kodlama panosu oluşturulması, daha önceki arkadaşlarımız da bahsetmişlerdi. Bu tarz bir şey yapabil-, yapılabilir. Ee, öğrencilerin motivasyonu bu şekilde de artabileceğini düşünüyorum. Ee, sadece panolarda değil, okul sitelerinde de yayınlanabilir. Öğrencilerin yaptığı projeler de okul sitelerinde yayınlanabilir. Hem e, yaptıkları projelerin e, yayınlanması, diğer arkadaşların bundan e, haberdar olması sağlanabilir. E, ödüllendirilebilir. E, ödül alan öğrenciler görüldükçe diğer öğrenciler tarafından da e, isteklenilebilir.
E, kodlama atölyelerinin halk eğitim merkezlerinde, e, donanımlı bilgisayar bölümleri bulunan endüstri meslek liselerinde yapılabileceğini düşünüyoruz. E, atölyeler merkezi bir alanda öğrencilerin kolay ulaşabileceği, bağımsız, ilçenin büyüklüğüne göre en az bir tane olmak üzere daha fazla olabileceğini Belirtiyoruz. yetmiş beş ila seksen metrekare arasında içerisinde çocuklarımızın rahat edebileceği köşelerin de bulunmasını arzu ediyoruz. Çünkü biz bu atölyelere herkesi taşımayı düşünmüyoruz. Sınıflarda, okullarımızda, ortaokullarımızda, sınıflarda öğretmenlerin yetenekli öğrencileri seçip buraya göndermelerini, yani projelerini okuldaki atölyelerde, laboratuvarlarda değil de bu atölyelerde, merkezi atölyelerde gerçekleştirmelerini düşünüyoruz. En az on beş bilgisayar bulunmasını ve kodlamayı destekleyen projeye uygun donanımla donatılmasını, gerekiyorsa robotik malzemelerin, donanımların, üç D yazıcıların, e, Lego tarzı, e, malzemelerin ve, e, kitlerin bulunmasını istiyoruz. Dolayısıyla bunun finansmanını ise Zafer Kalkınma Ajansı'nı ister, e, yerel ister Manisa bünyesinde bir proje yaparak açılan fasılalara uygun fasılalarda bir proje düşünüyoruz. Ve aynı zamanda, e, Bilim ve Sanayi Bakanlığı'nın doğrudan desteklemeye yönelik ATÖ ve laboratuvar kurumlarında yüz bin T L'ye kadar, e, karşılıksız, e, ödenekleri mevcut. Buralara proje yazılarak da bu, e, atölyelerin oluşmasında bize yardımcı olacaklarını belirtiyoruz. Biz burada
İnternette WhatsApp grubumuza gönderdiğimiz Kahoot nokta it e, adresine tıklayarak girdiğiniz o sayfada size vereceğimiz şifreyle e, giriyoruz. Evet, şimdi söyleyeceğiz pini. E, internet pini mi? Yoksa o, evet, oyunun pin kodu bu. E, oyunun pin koduna girdikten sonra adınızı yazıyorsunuz ve hazır mıyız? otuzuncu kişiyi bekliyoruz. Başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz geliyor. Hız önemli. Aziz Sancar, Profesör Doktor Ahmet Sancar, Profesör Doktor Aziz Sancar. Renge tıklıyorsunuz, telefonunuzdaki renge.
Arkalar görünmüyor. Arkadakiler altı göremiyor. Kalkıyorlar zaten.
Evet, yirmi dokuz cevap geldi. on dört doğrumuz var.
Arkalar göremiyormuş Aslı hocam. Göremeyenler arka kalkabilir.
Ee,
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Valim.
Müdürüm buradayız efendim.
Evet, e, uzunca bir süredir arkadaşlarımız çalışıyorlar. Başta da e, bahsedildiği gibi bir mektupla uyarıldık. Bir öğrenci velisinin mektubuyla böyle bir e, konuda dikkatimiz çekildi. Yani bir kişi ne kadar önemli olabiliyor? Düşünün ki bizim iki yüz altmış bin öğrencimiz var. Bir ona yakında velimiz var. Bunlardan bir tanesi bize mektup yazdı. DAYNET e, projesi için. Teşekkürlerini ifade etti ve kodlama diye bir olgunun varlığından sizler biliyorsunuz, tabii siz farkındasınız ama biz çok farkında değiliz. Bizi haberdar etti. <clears throat> Ondan sonra e, işin içine e, girince sizin de bildiğiniz bazı gerçekleri fark ettik. Yani e, ben Amerikan Başkanı diyor ki herkesin bir kodu olmalı. Herkes. Öbürü diyor ki beş yaşından itibaren bu işi başlatmalıyız. Düşünmeyi, düşünceyi şekillendiriyoruz. Yani düşünceyi modifiye ediyoruz. İkincisinde ne yapıyoruz? <clears throat> Tasarlamayı. <clears throat> Sonra herhalde üçüncü, dördüncü basamaklar artık o seçilen bu konuda yetenekli olduğu, gelece, gelecekte söz söyleme yeteneği olduğu varsayılan öğrencilerle alakalı biraz da her yerde kullanmamız gereken bir beyin sistematiği kazanmak.
Gerçek hayatı.
Bunun için de buna da herkesin gerçekten ihtiyacı var. Öyle mi? Doğru anlamış mıyım? Yani sor-, soruyu ve cevabı doğru algılayabilmiş miyim? Dolayısıyla aslında biz bu işi bu sene böyle bir pilot uygulamayla beşinci altıncı sınıflarda zorunlu, yedinci sekizinci sınıflarda seçmeli ders mantığıyla bu sene böyle bir deniyoruz. Seneye bakalım, yıl sonu itibariyle tecrübelerimizi gene belki böyle bir ortamda oturur, değerlendiririz. İneriz biz de en azından beşinci sınıfa, beşinci yaşa inemezsek de ilkokul birinci sınıfa, ikinci sınıfa, üçüncü bir yerlere inmeyi deneyebiliriz. Çünkü <clears throat> şimdi arkadaşlar, e, e, hayata zihni hazırlamak. Evet ve buradayız. E, ben teşekkür ediyorum. Gerçekten e, karşı Muhammed Bey'in işi daha kolay oldu. Bu ara Muhammed Bey'e teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza. Özellikle bu iki arkadaşımız var burada.
Aslı Hanım, Şeref Bey.
<clears throat> Aslı Hanım ve önce Aslı Hanım bize bu işi anlattı. Sonra Şeref hocamızla da tanıştık. Evet. <clears throat> Şimdi <clears throat> Ee, anlaşılan bu kodlama işi yürüyecek. Yürüyecek mi? Yürüyeceğiz. Bu bahaneler bizi takın, takılacağımız bahaneler değil. Hele Manisa gibi bir yerde hiç takılacağımız bahaneler, bahaneler değil. Ben e, Kastamonu'da bu Daynet'le bir vesileyle karşılaşmıştım, tanışmıştım, farkına varmıştım. Ve Kastamonu gibi Manisa'yla zenginlik itibariyle kıyaslanamayacak kadar maddi imkanları sınırlı bir yerde biz yüklendik ve bütün okullarda, köy, şehir fark etmiyor, bütün okullarda bilgisayar altyapısını kurduk ve interaktif dil eğitimine başladık. Biz bu atölyeleri özellikle ilçelerde bu atölyeleri belediyelere kurdurabiliriz, hayırseverlere kurdurabiliriz, okul aile birliklerine kurdurabiliriz, ticaret sanayi odalarına kurdurabiliriz, ziraat odalarına kurdurabiliriz, muhtarlar derneklerine kurdurabiliriz, herkese kurdurabiliriz. Burası o anlamda Manisa gerçekten vatandaşın devletten duyduğu sözleri dinleyip uygulamaya çalıştığı bir yer. Her yerde böyle bir imkanımız yok. Ben mesela böyle işte burada konuştuğum gibi her yerde bir şeyler söylüyorum. Bakıyorum sanki beni kimse duymamış, anlamamış, kimse ilgilenmiyor. Tepki vermiyorlar. Olumlu olumsuz tepki yok. Basın, mahalli medya, televizyonda çıkıp konuşuyorum. Bakıyorum bir şey yok. Kimse duymamış. Ya sizi geçen akşam televizyonda gördük diyen kimse yok. Sıfır tepki ama bir bakıyorum bir süre sonra benim dediklerim hayata geçmeye başlamış. İnsanlar dinliyor, not alıyor, değerlendiriyor. Olumlu bulduklarını yapmaya başlıyor. Bu çok önemli bir şey. Kastamonu'da bu yoktu mesela. Konuş konuş adam seni dinler, konuşur, tartışır, anlaşırsın. Bekle ki yapsın. Burada öyle değil. Burada bakıyorum. <clears throat> Mesela Turgut'tan bahsetti bir arkadaşımız. Makine sektörüyle ne yapabiliriz diye ufak bir fitilledik. Bir baktım o arkasından bir sürü şey geldi. Vatandaş o yola girdi, motive oldu. Bizi de it, itmeye başladı. Ve enteresan. Yani bu çok büyük bir imkan. Zannetmeyin ki, şunun için söylüyorum. Zannetmeyin ki söylediğim sözleri insanlar duymuyor, algılamıyor, ciddiye almıyor. Hayır, duyuyor, ciddiye alıyor ve anlayabildiği ölçüde uygulamaya çalışıyor. Manisa'nın böyle bir hoş, böyle bir güzelliği var. Ben bunu şu kısacık süre içerisinde Manisa tecrübemde görüyorum.
Okul aile birliklerine. Emek vereceğiz. Bu bahanelere, bu mazeretlere sığınmayacağız. Bu kodlama işi de aslında böyle bir şey. Eskiden e, bu imkanlar yoktu. Yani şimdi fırsat eşit, çağdaş bu bilim ve teknolojideki gelişmeler e, <clears throat> çağımızda e, çok daha sosyal e, adalet diyebileceğimiz fırsatlar sunuyor. Fırsat eşitliği sunuyor. Dağ başında bir okulda bir bilgisayar eline geçiren, interneti olan herkes yani en önemli merkezdeki bilgisayar başındaki adamlar neredeyse eşit şartlara sahip. Biz de o, o donanımı iyi kötü yaygınlaştırabiliyoruz. Yani iyi kötü herkese ulaştırabiliyoruz. Şunu demek istiyorum. Eskiden gizli kabiliyetler yok olup gidiyordu. Kimse farkına varamıyor. Ama şimdi öyle değil. Şimdi bütün problemlere rağmen, bütün problemlerimize rağmen her konuda en iyiye ulaşabilecek bir fırsat eşitliği hepimizin elinde var arkadaşlar. Şimdi <clears throat> doğru ama yani bu ben övünmek için söylemiyorum. Aslında dediğim gibi bir karikatürlük durumu söz konusu. Yani bunu bizim Milli Eğitim Bakanlığı da oturmuş düşünmüş. Programına koymuş. Diyanet de programına koymuş. Bunu işte böyle sizler gibi arazide çalışan arkadaşlarımızla olayı yüzleştirememişiz. Onları sizin konunuz, gündeminiz haline getirememişiz. Biz burada ekstra bir çabayla bunu yapmaya çalışıyoruz. Ve umuyoruz, umuyoruz bu bizim buradaki çabamız görünür olur, doğru sonuçlara ulaşır ve başkaları da bizim o mektupla uyarıldığımız gibi başkaları da bizim bu çalışmalarımızla uyarılır ve ülkemiz için anlamlı bir katkı sağlamış oluruz. Kim? Sizler ve bizler. Her birimiz. Böyle bir gücümüz var. Böyle bir imkanımız var. Her an ne olabilir? Fark edilebiliriz. Ve bir ne var dünyada? Oyun kurucular var. Bir de figüranlar var. Değil mi? Bu işleri yapmayınca biz nasıl kurucu olacağız? Nasıl kurucu olacağız? Var mı böyle bir şansımız?
Buraya kadar geldik ama inanıyorum ki iyi bir yoldayız. Biz çok şükür başladık. Devam edeceğiz. İnşallah başkalarına da örnek olacağız. İnşallah buradan hocam dedi yani bu sadece illa programcı olacak diye veya ne bileyim tasarımcı. Bizim Manisa'da çok önemli bir şey var. Sanayi memleketi burası. Gerçekten e, güzel işler oluyor. Sizler de omuz verirseniz, emek verirseniz, ter akıtırsanız, tıkandığımız yerlerde yollarımızı açarsanız, sizler olmazsanız yapamayız. Sizle bak orada diyor ki öğrenci motivasyonu için ne yapmalı, ne yapmamız lazım diye hocam anlatıyor. Bakıyorum öğrenci motivasyonu için yapmam lazım gereken işlerin çoğu öğretmenlerle alakalı. Önce öğretmen motive olacak ki o da öğrenci motive etsin. Başka yolu yok. Başka yolu yok. Dolayısıyla sizler kendi birbirinizin dilinden anlarsınız. Meslektaşlarınızı önce siz ikna edeceksiniz. Eğer doğru bir şey yapıyorsa. Değilse bizi ikna edin, vazgeçelim. Ama meslektaşlarınız bir bak ne diyor arkadaşlarınız? Biz bilmediğimiz şeyi nasıl öğreteceğiz? Ha, oturup öğrenecek. Birbirinize öğretecek, birbirinize hocası olacaksınız. Ve bu kurslar açacağız. Ne, ne, ne lazımsa yapacağız. Ama birbirinizin dilinden siz anlarsınız. Size şimdi bu imkanı hazırladık. Bu organizasyon içerisinde her birinize bir pozisyon verdik. Ve inanın bu, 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 bu ben bizim Türk insanının gözünde o ışık vardır. Yani yaptığı işin, mesaisinin bir işe yaradığını, ülkesi için, milleti için, devleti için bir işe yaradığını hissettiğinde geçmiş olsun. Bunun rakibi yoktur. Daha hiç kimse onun önüne engel olamaz. Bizim öyle de bir Yunanistan'da olmayan artı özelliğimiz. Gerçekten önemli bir iş yaptığınızı, yaptığımızı düşünüyorum. Umarız başarırız. Her şey çocuklarımız için, geleceğimiz için, ülkemiz için, milletimiz için, gayretleriniz için tekrar tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Proje ekibimiz